Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda sizlere Car Parking'de kimsenin bilmediği bir yazı tipi bug'ını göstereceğim. Birazcık şaşırabilirsiniz. İlk gördüğümde ben de şaşırmıştım. İsterseniz şimdi laf uzatmadan videomuza geçelim. Yani geçelim arkadaşlar. Car Update diyelim. Buradan tamirciye bir tıklayalım. Fast alalım. Kasmasın. Evet. Buradan tamirciye geliyoruz. Biliyorsunuz ki buradan yazı yazma yerinde sizin yani herkesin klavyesinde böyle bir tuş var yani. Yani bu böyle şeye benziyor. Yani küfür falan yazdıklarında araya koyuyorlar ya. Ben niye böyle bir örnek verdim lan? Arkadaşlar böyle bir tuş var. Şimdi böyle bu tuş yazı tipi var. Şu an yazı tipi Arial'da değil mi? Bunu Kırnovil midir nedir aldığımızda yıldız oluyor yani. Yıldız yapamayanlar için gayet güzel. Bunu şimdi bunun altındaki Cuholar mıdır nedir? Onu alıyoruz ve gördüğünüz gibi böyle değişik oluyor. Defton aldığımızda böyle çiçek havalandırma şeyi midir nedir artık böyle bir şey oluyor yani. Şimdi Defton bold yapmayalım. Defton'un altındakini yapınca kare oluyor yani. Şimdi bon yanlışlıkla bold yaptım. Evet. Şimdi bu yazı tipini aldığımızda böyle bozuk gibi falan oluyor. Diğer kısmını deneyelim. İnsanın mıdır nedir? Bunda gözükmüyor, hata veriyor. Bunda da çiçek yapmak isteyenler olur aramızda belki. Yani kopya olmaz belki. Bununla yaparak çiçek yapabilirsiniz yani arabanıza. Şimdi neyse uzatmadan diğer ikisine geçelim. Ninja'da gözükmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bug oluyor. Recep diye aldığımızda böyle böcek gibi falan oluyor yani. Birazcık garip ama olsun. Bunda böyle bozuk gibi gözüküyor. Küçük karınca gibi gözüküyor. Arkadaşlar asıl şimdi en alttaki Gather God Feather'ı aldığımda çok ilginç bir yazı tipi gelecek. Yani siz de şaşıracaksınız. İsterseniz şimdi tıklıyorum. Tıkladım ve gördüğünüz gibi böyle el var arkadaşlar. Böyle bir şeye sıkmış. Böyle bir şey akıyor. Bunu ben kaputa koymak istiyorum. Kaputa daha güzel gidecek. Kaput demişim. Cam şeyini şöyle. Evet. Yani gayet güzel oldu. İsterseniz şimdi ikinci bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci bug'ımız. Buradan yine klavyemize geliyoruz. Buradan şuna tıklayalım. Evet biliyorsunuz ki böyle bir yazı tipi var. Bunu da bilmeyen yoktur. Şunu siyah yapalım. Büyütelim. Bunu da bir araya alalım ilk baştakini. Evet büyütelim. Şöyle evet büyüttük. Şimdi bunu kırnavıl mıdır nedir aldığımızda şöyle kalın oluyor yani.
Güzel, bu da güzel kalın oluyor. Peki bunun altındaki Cılhorner'ı aldığımda herkesin aradığı yazı tipi çıkacak. İster şimdi basıyorum, tıkladım ve gördüğünüz gibi Tenga Mutant Ninja yazısı çıkıyor. Yani neden bu yazıyla bu kadar yazı çıkıyor bilmiyorum. Ama bu da bir oyunun bug'ı yani, gayet güzel. Bunu da şöyle kapatınca koyabilirsiniz. Şöyle büyüteyim. Evet. Şu yana da koyalım. Bir saniye. Evet. Şöyle yana da koyduk. Gayet güzel oldu. Yani niye böyle bir bug var bilmiyorum ama gayet güzel. Ben de ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. İnanmamıştım. Denemiştim, olmuştu ve çok şaşırmıştım. Ben de sizinle paylaşayım dedim yani arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Bug'ımız böyleydi. Bu serinin devamı için bu videoya tam tamına 20 like bekliyorum. 20 like gelirse bug yani bug videoları çekeceğim. Car Parking ile ilgili bug'lar çekeceğim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bence çok güzel bir video oldu. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. 400 abone olduk yani. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.